Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mevlüt Karakaya, Ankara'nın Elmadağ ilçesini ziyaret etti. Elmadağ girişinde araçlar konvoy oluşturarak Karakaya'yı karşıladı. Büyük bir coşkuyla karşılaşan Karakaya, vatandaşlarla selamlaşıp Milliyetçi Hareket Partisi Elmadağ Belediye Başkan Adayı Aytaç Özel'le birlikte seçim otobüsüne bindi. Seçim otobüsüyle caddeden geçerek Elmadağlı vatandaşlara sevgi ve selamlarını ilettiler. Vatandaşlar alkışlarla seçim otobüsünde bulunan Karakaya'ya destek verdi. Daha sonra Elmadağ Seçim İletişim Merkezi'nde otobüsten inip vatandaşlarla birlikte yürüyerek Esertepe Camii'ne gitti. Karakaya ile sohbet eden vatandaşlar Karakaya'ya başarılar diledi. Destekçiniz olarak yanınızdayız dediler. Engelli bir vatandaşın sıkıntılarını da dinleyen Karakaya, esnaf ve vatandaşlara cumanız mübarek olsun diyerek seçim iletişim merkezine döndü. Burada sobanın başına oturan Karakaya ellerini ısıttı. Elmadağ'da siyaset ısınıyor esprisi yaptı. Çay içtikten sonra açılışlara katılmak üzere seçim iletişim merkezinden çıktı.